Sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan olanlar, Haziran iki bin yirmi dört için ayın ilk yarısı böyle uzun vadeli planlar yapma, hedeflerinize ulaşma arzusuyla çok dolup taşacaksınız. Ayın ikinci yarısı ise bu önemli yeni hedeflere ulaşmak için projeler geliştirme ve inşa etme zamanı diyebiliriz. Mars sekiz Haziran'dan yirmi Temmuz arasında kariyer sektörünüzde, yani onuncu evinize geçecek. Bu da size büyük fikirler, büyük projeler üretiyor olabilmenizi sağlayacak. Belki başkalarıyla işbirliği de yapıyor olacaksınız. Haziran'ın ilk iki haftası özellikle çok hareketli geçecek sizler için ve ardından projeleri böyle inşa etme ve geliştirme zamanı da zaten gelmiş olacak. Şimdi tüm bunları daha ayrıntılı incelemeden önce benimle astroloji yol haritasını hazırlamaktan eğer hoşlanıyorsanız ve daha fazlasını da eğer buralarda bu mecrada görmek istiyorsanız lütfen beğen ve bu abone ol butonuna tıklayın. Ayrıca en son gönderileri herkesten önce haberdar olma, haberdar olmak için de bildirim zilinizi lütfen tıklamayı unutmayın dedikten sonra Güneş her yıl Mayıs'ın sonuna ve yirmi Haziran'a kadar İkizler Burcu'nda zaten olur. Güneşin olduğu yerde hep önceliklerimiz ve dikkatimiz bizim oraya, o alana odaklanır. İkizler Burcu Aslan Burcu'nun on ikinci ev alanını temsil eder. Bu da sizin hayalleriniz, hedefleriniz ve arzularınızla ilgilidir. Ve aynı zamanda sosyal olarak arkadaşlıklar, takım çalışmalarıyla da ilgilidir. Merkür müzakere, iletişim ve öğrenme gezegeni. Jüpiter İkizler Burcu'nda olduğunda gerçekten güçlüdür. Çünkü İkizler Burcu Merkür tarafından yönetilir. Bu da ilk iki hafta boyunca demektir ki çok fazla yazışma, ağ kurma ve sosyalleşme anlamına da zaten gelecek demektir. Yani Haziran'ın ilk iki haftası sizler için inanılmaz yoğun geçecek. Jüpiter on iki yılda bir İkizler Burcu'na zaten giriyor. Bu sefer Mayıs sonunda da sizin on ikinci ev alanınıza girmiş bulunacak ve Jüpiter yaklaşık bir yıl boyunca iki bin yirmi beşin ilk haftasına kadar burada size fırsatlar ve şanslar sunmaya, bu evin ile ilgili temaları önünüze getirecek ve sunacak. Uzun vadeli planlarınız ve hedefleriniz, hedefleriniz konusunda oldukça iyimser olacaksınız zaten. Büyük fırsatları gerçekten hayatınıza çekebileceksiniz sevgili aslanlar. on birinci ev takım çalışması ve işbirliğiyle de ilgilidir aynı zamanda. Bu nedenle de Jüpiter burada işbirliklerinden yapılan birçok başarılı işe de imza atacak. Merkür on altı Haziran'da Yengeç Burcu'na geçecek ve Venüs de yine on altı Haziran'da bu sefer Yengeç Burcu'na geçecek ve Temmuz'un ilk E, haftasına kadar da orada kalacak. Güneş yirmi Haziran'dan yirmi Temmuz'a kadar zaten Yenge, Yengeç Burcu'nda olacak. Aynı zamanda bu süre zarfında işbirliği, ağ kurma, uzun vadeli planlar konusunda inanılmaz destekleyici bir defa enerjiler alacaksınız sevgili aslanlar. Haziran'ın son iki haftası bu projeleri geliştirme, inşa etme zamanı olacak sizler için. Çünkü tüm bunlara bir de Mars eklenecek. Bu büyük fikirlerinizi gerçekleştirmek için çok aslında çalışmanız gereken bir dönemi işaret ediyor olacak. altı Haziran'da on altı derecede İkizler Burcu'nda bir, bu Haziran ayı içinde bir yeni ay olacak. Burada e, Venüs de aynı zamanda aynı derecede İkizler Burcu'nda aynı şekilde hizalanacak ve burada hayatınız içerisinde çok büyük bir vurgu yapacak. Aynı zamanda da yine Venüs Satürn tarafından da birazcık zorlanarak bir kare açı e, alacak. Satürn finansal sorumluluklar evinde olduğundan bu finansal konularda hayatınızda bu yeni ayla beraber biraz endişeler getirebilir. Venüs ilişkiler ve finansal geze-, finans gezegenidir çünkü. İlk iki hafta Venüs İkizler Burcu'nda on birinci evde bulunmasıyla birlikte sosyal ilişkilerle ilgili Satürn'ün zorlaması, zorlamasıyla tabii ki bir arkadaşlık konusuyla ilgili sınanabilirsiniz ya da bir arkadaşın aslında çok da güvenilir olmadığını size fark ettirecektir. yirmi bir Haziran'daki Oğlak Burcu'ndaki Dolunay iş ve sağlık evinizde sizin yer alacak. Dolunay size iş teklifleri veya yeni projelerle ilgili fırsatları artık gün yüzüne çıkartabilir. Ayın ikinci yarısında tüm fırsatları değerlendirmek için çok çalışmanız gerekecek sevgili aslanlar ve gelecek aya kadar güvende ve sağlıklı kalmanız dileğiyle tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.